Bizim vergilerimize, bize küfredenlere, vergilerimiz zehir zıkkım olsun, haram olsun. Eğer birazcık ahlak varsa, birazcık ar varsa, birazcık utanma varsa, hodri meydan, hodri meydan. Genel başkanımızın ismini ağzına alırken Cumhuriyet ağzını bir çalkalayacaksın önce. Bak demokrasi arıyorsan gel Cumhuriyet'e, aynen böyle söylüyorum. Haddinizi bileceksiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf söylerken. Genel başkanımıza laf söylerken haddinizi bileceksiniz hepiniz. Ahlak arıyorsanız T R T'ye bakacağız, T R T'ye. Şundan utanmıyorsunuz değil mi siz? Şundan utanmıyorsunuz. Tam bir çiftliğe çevirmiş durumdasınız T R T'yi. İddianame yok ortada, iddianame. Akşama kadar Ekrem İmamoğlu ile ilgili yayın yapıyorsunuz. Bakın bunların hepsinin hesabını vereceksiniz. Bir çiftlik haline getirdiniz. Şu rakamlara baksanıza. Babanızın malı mı? Mahkemenin meselesi T R T. Mahkeme kuramaz orada. T R T kendini yargıç yerine koyamaz. Kimsiniz siz? Kimsiniz siz milletin şerefiyle, namusuyla oynuyorsunuz? Kimsiniz siz? Bak bunu savunamazsın. Milletin parasıyla millete iftira atamazsınız. Millete ne haberi be? Ne haberi? Ne haberi? Ne haberi? Bakın yarın sizin başınıza da gelebilir. Neyi görüyorsun? Neyi görüyorsun? Hangisi doğru? Ekrem İmamoğlu'nun villası var dediniz. Villa Büyükşehir'in çıktı. Villa Büyükşehir'in çıktı. Drone uçurdunuz. Drone, drone. Kimin çıktı? İnsan utanır ya. Arabaları, Ekrem İmamoğlu lüks arabaları var. Kimin çıktı? Alnını teriyle almış olduğu villası var. O arabalar kimin? Nişantaşı Üniversitesi'ndeki arabaları yayın yapıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu diye utanmıyorsunuz sonra da. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Belediye Belediyesi'nin konutunu kendi villası diye, kocaman villa diye yayın yapıyorsunuz. Yandaş kuruluşlar akşama kadar akşama kadar televizyon programa davet ediyorlar. Allah aşkına Sayın Genel Müdür, burada bir tane Cumhuriyet Halk Partili, bir tane Demli, Yeni Yollu, İyi Partili, bir tane vekil canlı yayına çıktı mı? Canlı yayına çıktı mı? Bakın ahlak varsa sizde, yürek varsa, onur varsa bu mahkemeleri canlı yayın yaparsınız. Hodri meydan, hodri meydan. Böyle, böyle adam cezaevindeyken mava okuyamazsın. Bakın sizde ahlak varsa, ar varsa, namus varsa bu yayınları yapanları hodri meydan, hodri meydan. Ya böyle namussuzluk olur mu? Böyle ahlaksızlık olur mu? Böyle ahlaksızlık olur mu? Senin, senin başkan niye kapatıyorsun onu? Sen yargısız infaz yapamazsın. Bir daha söylüyorum burada. Eğer birazcık ahlak varsa, birazcık ar varsa, birazcık utanma varsa hodri meydan, hodri meydan. Hodri meydan, yayınlayın bakalım tersten mahkemeleri. Görelim hangi yay Konya'yı. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu? T R T gelecek, bize küfür edecek. T R T akşama kadar gelecek. Aleyhimize yayın yapacak. Her programda yandaşları çıkaracak, setacıları çıkaracak. Yaz, yandaş yazarı çizeri çıkaracak. Ya bak biraz vicdan varsa, ya bak burada bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane milletvekilinin T R T'ye çıktığını gördünüz mü? Bu siyasi muhalefetin bir tane T R T'ye çıktığını gördünüz mü ya? Para Bak bakalım akşama kadar bak bakalım. Siz, siz çıkamıyorsunuz. Size izin vermiyorlar. Size izin vermiyorlar. Ya bir tane, bir tane sosyal demokrat, bir tane İYİ Partili, yeni yollu bir tane yazarı çizeri çıkarın ya. Allah rızası için ya bize, biz ayıp ettik, utanalım bize ya. Akşama kadar T R T'yi, T R T'yi bak, T R T'yi ahlak dışı yönetiyorsunuz, ahlak dışı. T R T'yi ahlak dışı yönetiyorsunuz. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu? Bak biz vergiyi vereceğiz. Bakın T R T'nin neredeyse gelirin yakın, tamamına yakınını bandroldan alıyor. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz on dokuz Mart'ta bir darbe girişimi oldu. Darbe girişiminin siyasi ayağı karşıda oturuyor. AK Parti dar, darbe on dokuz Mart darbe giriş darbesinin siyasi ayağı karşıda AK Parti ve Saray. Mali ayağı Maliye Bakanlığı, medya ayağı ise T R T, yani burada ne yazıyor? Türk Radyo Televizyon Kurumu T R T. Bakın değerli arkadaşlar, on beş, on beş Temmuz darbesinde ne olmuştu? on beş Temmuz'da önce silahlar patlamıştı. Sonra T R T ele geçirilmeye çalışılmıştı. T R T, T R T darbenin medya ayağı, medya ayağı, Maliye Bakanlığı mali ayağı, siyasi ayağı sizsiniz. Yargı eliyle bir darbe yapıldı on dokuz Mart'ta. Bakın şuna bakın da utanın. T R T hepimizin vergileriyle ayakta duran bir kurum. T R T'nin kumandası sarayda, bakın T R T'nin kumandası sarayda. Abi kumanda var ya, T R T'nin kumandası sarayda. Bazen sesi açıyor, bazen sesi kısıyor. T R T'nin ayağı, kumandası sizde. Bakın şu bir Ocak on Şubat arasında yapılan şeye bak arkadaşlar. Tayyip Erdoğan'a bin dokuz yüz kırk beş dakika yeri verilmiş, Özgür Özel'e genel başkanımıza yirmi beş dakika. Bu kul hakkı, bizim hakkımızı yiyenlere hakkımız, vergimiz zehir zıkkım olsun, haram olsun onlara. Haram olsun, haram olsun size. Haram olsun. Bak kırk günlük canlı yayın karnesine bak. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. An- Ankara'yı yüzde altmışla, yüzde altmışla kazanan Mansur Yavaş'ın, Mansur Yavaş'a,
Evet, çalana haram olsun. Çalana haram olsun. Haram zıkkım olsun.
Mansur Yavaş'a sıfır dakika vermişsiniz. Yüzde altmışla Ankara'yı alan Turgut Altınok'a beş yüz otuz sekiz dakika vermişsiniz. Hırsız orada oturuyor. Hırsız orada oturuyor. Bak bak şuraya bak. Ö- bakın arkadaşlar. Özgür Özel, Özgür Özel'e yirmi beş dakika, Recep Tayyip Erdoğan'a bin dokuz yüz kırk beş dakika. Bizim hakkımız, bizim vergimiz. Çalanlara zehir zıkkım olsun, haram olsun. Gözünüze dizinize dursun. Utanmazlar, utanmazlar. Darbenin siyasi ne yapıyor? on dokuz Mart'tan beri T R T Ekrem İmamoğlu'na yalan yanlış iftira yayınlıyor. İftira yayınlıyor. Bakın arkadaşlar, ve tam bir arpalığa dönüşmüş durumda. Ne kadar AK Partili varsa T R T'nin yönetim kurulu üyesi. Ne kadar yandaş yazar varsa Hilal Kaplan'dan Zahit Akman'ına kadar T R T'nin yönetim kurulu üyesi. Bizim ödediğimiz vergilerle bize küfrediyorlar. Ekrem İmamoğlu'na küfrediyorlar. Darbenin Darbenin medyaya T R T, siyasi ayağı sizsiniz. on dokuz Mart darbesinde ne kadar yalan, yanlış, iftira varsa T R T ekranlarında yayınlanıyor. A Haber'den daha beter, beter oldu T R T. Maalesef, maalesef değerli arkadaşlar, T R T hepimizin vergisiyle kurulan bir kurumdu. Şu anda T R T bir darbecinin, darbecilerin az olmuş darbecilerin medyası olmuş durumda. Yakında var ya millet sizi bu kumandayla sizi gönderecek. Bu kumandayla. Hani bu kumanda var ya, bu kumanda. T R T'nin kumandası sizin elinizde. Ne yapıyor bu kumanda? Bak bak. Burada bak. Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz kırk beş dakika vermişler Tayyip Erdoğan. Erdoğan Özgür Özel'e yirmi beş dakika. Bu da ne aleyhe? Ne de bu hakaret? Ne bu iftira? Sayın Başkan, bu T R T'yi kınıyoruz Sayın Başkan. Bizim vergilerimizle bize küfrediyor Sayın Başkan bu T R T. Olacak iş değil Allah aşkına ya. Olacak iş değil.
Değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlar, ayaktaki arkadaşlarımızı milletvekili alanından dışarı alayım.
Devletin, devletin tarafsız olması gereken kurumunun yaptığına bak. on dokuz Mart darbesinin medyaya T R T.
Buraya boşaltalım.
Bunu kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz.
Değerli milletvekilleri,
Vergiyi biz veriyoruz, bize küfrediyor T R T.
teşekkür ediyorum. Plan, plan ve bütçe,
Akşama kadar Ekrem İmamoğlu ile ilgili yalan yanlış iftiraları yayınlıyor T R T.
Sayın, sayın milletvekilleri, değerli milletvekilleri, toplantıyı açınca görüşlerinizi görüşlerinizi ifade edersiniz.
Sayın Başkan, olacak iş mi Allah aşkına? Bakın Plan Bütçe Komisyon Başkanısınız siz. Bakın Plan Bütçe Komisyon Başkanısınız.
Ben medya yönetmeni değilim. Ben komisyon başkanıyım dediğiniz gibi.
Bizim verdiğimiz vergilerle bak. Ekrem İmamoğlu'na sıfır dakika, Murat Kurum'a, Murat Kurum'a on beş, on, bin beş yüz dakika.
Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar, bu görüşlerinizi ifade edeceksiniz.
Turgut Altınok yüzde otuz oy almış, iki katır Mansur Yavaş ne yapmışız sıfır dakika.
Plan ve Bütçe Komisyonumuzun değerli üyeleri, sayın teklif sahipleri, değerli milletvekilleri, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli bürokratları, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri saygıyla selamlıyorum.
Cemil Tugay'a sıfır dakika. De, Sayın Başkan, bu hak mı, adalet mi? Bizim vergilerimizle bize küfredenlere vergilerimiz zehir zıkkım olsun, haram olsun.
Sayın